üç dakikada Hyundai Inster. Kim ister ondan başlayalım. Genç emekliler, olgun emekliler ve ileride hep severek hatırlayacakları bir araba isteyen genç çiftler. Bir de yeni ehliyetliler var ama dikkat, anne baba her gün senin arabaya sulanacak. Türkiye'nin sahil şeridi ve bolca dar sokaklı şehirler Inster'ın ideal ortamı. Çok pratik, elektriğin rahatlığını yaşatan, çok teknolojik ama ergonomisiyle, fiziksel kumandalarıyla falan çok da kolay kullanılan bir otomobil Hyundai Inster. Santim başına fiyat belirleme guruları ve ikinci elde ne olurculara kafayı takmayın. Uzak Doğu'da temel gıda niyetine tüketilen süper mini sınıfından Hyundai Inster. Uzunluğu sadece üç seksen üç ama iç hacmi ona büyük avantaj sağlıyor. Hani ilk Renault Twingo'nun yaşattığı şok vardı ya, böyle arkada bacak uzatmalar falan. Arka koltuklar ileri geri kayıyor ve sırtlıkları da yatıyor ki en öndeyken bile bu arka koltukta yetişkin orta boy bir dostunuzu öğle yemeğine götürebilirsiniz. Normalde iki yüz seksen litrelik bagaj koltukları öne ittiğinizde üç yüz elli bir litreye çıkıyor ki zaten iki yüz sınıfta bile standart üç yüz seksen litre. Tabii Inster'ın marifetleri arka koltukların kaymasıyla yatmasıyla bitmiyor. Ön koltukların sırtlıklarını yatıranlar isterse sörf tahtası isterse ütü tahtası taşıyor. Ya da şilteyi serip yatıyor hanım evden kovunca. Türkiye'ye gelen Advance paketinden üç yüz altmış derece kamera ve ısıtmalı koltuklar gibi birkaç güzellik çıkarılmış ama fazlamız da var. Sayısız bilgi eğlence oyuncağı, sürüş destek asistanı ve ısı pompası gibi güzellikler standart. Hani şu üst sınıflarda bile lütfen verilen ısı pompası. Bataryada kırk dokuz kilowatt saatlik büyük seçenek geldi Türkiye'ye. Kullanılabilir neti kırk altı kilowatt saat. Karma menzil üç yüz elli kilometre. Şehir içinde dört yüz elliyi bulursunuz ama karlı kışlı soğuklarda bile üç yüz elli kilometreyi cepte bilin. Hızlı şarjda maksimum seksen beş kilowatt saatle yüzde ondan yüzde seksen doluluğa otuz dakikada ulaşıyor Inster. Üstelik tek pedal kullanım da var, yani sadece gaz pedalını kullanarak tamamen durabiliyorsunuz. Türkiye'ye gelen motor da yüz on beş beygirlik güçlü seçenek. sıfır yüzü on nokta altı saniye, azami hız yüz elli kilometre. Şehir içinde gayet keyifli, yeterli ve atak Hyundai Inster. Bozuk zeminde de konforlu sayılır ama beklentiyi abartmayın. Sonuçta o bir süper mini. E, büyük jantları da sevdiğinize göre ki o da biraz götürür konfordan. Yüksek hızda içeri giren gürültü de biraz artıyor doğal olarak ama kötü değil. Hyundai Inster'ın motor ve çekişi önden, yani yağmurlu İstanbul yokuşlarından korkmanıza gerek yok. Ya da Kastamonu yokuşları ya da siz nerede yaşıyorsanız oranın yokuşları. Sonuçta Inster iki bin yirmi beş dünyada yılın elektrikli otomobili. Beğenin, paylaşın, yine görüşelim.